Bahçeye kumpir ektim de ne zaman geberecek oy Meryem Meryem Meryem. O senin çirkin kocan da kız Meryem Meryem Meryem. Ne zaman geberecek de gay eğlen eğlen eğlen.
Ya durup durana gebertmeyin.
Ne zaman geberecek de yar eğlen eğlen eğlen. Minareden at beni de in aşağı tut beni. Benden güzel bulursan da kar yolandan at beni. Benden güzel bulursan da kar yolandan at beni.
Bir eline şey verecektin. Zinin mini tef gibi bir şey verecektin. Nasıl çektiriliyor o şeylerde?
Yok canım. Tefi de çaldık bizim işte ya.
Başka yerde doldurtturamadınız mı hiç?
Kız biz direkt geliyoruz ya be. Biz çay içtik.
Öyle mi?
Ee, o, okula doğru gittik.
Bizim adam ineklerle falan alacaktınız orada.
Ha orada evin önündeydi. Okula doğru gittik. Açık oralarda konuştuk. Bu yolda.